Evet, merhabalar yaylar, hoş geldiniz. Yaylar için 18 Kasım haftası aşk ve kariyer hayatınıza bakıyoruz. Olası neler yaşayabilirsiniz bakalım. Yükselen ve ay burcunuzda yay ise yine dinleyebilirsiniz. Bir bakalım olası neler yaşanabilir. Arkadaşlar burada pek güzel açmadık ama burada ağırlık enerjiler biraz hani beraber olanlar, ilişkisi olanlar, ilişkileri biraz böyle diken üstünde olan arkadaşlar daha çok ağırlık geldi açıkçası. Biraz böyle yani kalp kırıklığıyla bir yoldan çıkmak var. Yani bir anlaşarak belki bir ayrılık olabilir gibi duruyor açıkçası. Evli olan arkadaşlarım biraz böyle zor yürütüyoruz, artık olmuyor, yürütemiyoruz diyen arkadaşlar için yavaş yavaş böyle bir ayrılık kararı olabilir. Çünkü beklentilerimiz artık uyumlanamıyoruz, kavga ediyoruz, birbirimizin kalbini kırıyoruz, beraber bir aradayken kalbimiz çok kırılıyor diyen arkadaşlarım varsa ki ağırlık geldi burada maalesef ki. Biraz böyle belki de bir aldatma olmuş olabilir özellikle işin içinde. Bir aldatma, aldanma, ilişki halindeyseniz seni yanlış tanımışım durumları. Zaten bu süreçte olan arkadaşlarım varsa biraz sanki yavaştan ayrılık çanları çalıyor gibi duruyor sevgili yaylar için. Bir gidiş var sanki. Çünkü çok fazla şans verilmiş gibi duruyor. Yani düzelmek adına çok fazla şans verilmiş olabilir. Ailesi olanlar için birden fazla şanslar tüketilmiş ve sürekli ayrılık geliyor arkadaşlar. Yani ben buradaki kartları farklı yorumlayamam. Gelen kartlara baktım, sürekli ayrılık verdi. Tabii ki bu ayrılık sizin hayrınıza bakıldığında onu söyleyebiliriz. Bakın düşmanlık, soğukluk geldi. Bir kavga olabilir ya da bir kavga edilmiştir ve ara iyice soğumuştur. Biraz bir yanılsama var bir durumla alakalı. Bu şu da olabilir diğer yorumda. Belki beraber olduğunuz insan bir evlidir. Evli durumu olabilir, evlilik durumu. Size hep sürekli ayrılacağım, ayrılacağım demiştir. Ayrılmamıştır. Bunun verdiği sıkıntıyla beraber artık arkanızı dönüp gidecek de olabilirsiniz. Bu da ayrı bir yorum arkadaşlar. Ve bu karma ve adalet problemi var. Adaletsizlik yaşıyorum deyip yolunuza gitmeniz var arkadaşlar. Daha farklı yorumlayamıyorum çünkü bütün kartlar ayrılık verdi. Özellikle ilişkisi olanlar, dediğim gibi belki sevgilisi olan birini bekliyor olabilirsiniz. İlişkisi olan birini bekliyor olabilirsiniz. Artık beklemiyorum, hadi güle güle deyip hayatınıza bakabilirsiniz gibi duruyor.
Açıkçası. Aranızdaki durum tensel olabilir bu insanla ya da artık tensel kalmış olabilir. Yani tensel bir şeyler yaşanıyor olabilir artık sadece. Ve bu durumda artık yetmiyor belki. Yani sadece tensellik yaşanıyordur. Bu durumda artık yetmiyor olabilir gibi duruyor. Geçmişten kendimi alamıyorum. Travmalar etkiliyor. Belki ilişkinizde travmalar etkilidir. Artık çözülemeyen travmalar vardır gibi gibi. Yani artık bunlar çözülemiyordur. Bu da mümkün. Süpürge kartı geldi. Bakın zaten tabii burada biz şu an kariyere de bakalım. Şimdi burada kariyer anlamında da sanki yeni başlangıçlar hissettim ben. Bulunduğunuz, çalışıyorsanız şu anda bir problem yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz gibi duruyor. Yani anlaşmalarınızı gözden geçirmeniz gereken, yeni başlangıçlar yapma isteğinizin çok yoğunlaşacağı bir hafta olabilir. Biraz aşk ve kariyer sıkıntılı geldi. İkisi de sıkıntılı geldi gibi duruyor ama tabii her yayı etkilemez. Enerjiniz düşebilir belki bu hafta biraz ya da gezegensel bir takım durumlar burcunuzu etkileyebilir. İş ilişkilerinize de biraz sıkıntı olabilir diyor. Yani anlaşmanızı sonlandırmaya götürecek bir takım durumlar yaşanabilir. Yani tartışma olabilir, kavga olabilir, fikir ayrılıkları olabilir. Bağı zedeleyecek bir takım durumlar olabilir ve kendiniz belki sonlandırmaya gidebilirsiniz belki. Yani ya kavga olabilir ya da biz anlaşamıyoruz bu insanlarla. Hani çalıştığım yerdeki insanlarla anlaşamıyoruz deme olasılığınız da var. Belki aşk hayatınız işinizi de etkileyecek olabilir. Bunu bilemiyorum ama biraz kariyerde sallantılı geldi. Peki size ne tavsiye ediliyor sevgili yaylar için? Biraz sinirinizin, stresinizi atın diyor. Biraz böyle kavga halinde bir durum var yaylar için. Sıkıldım, bıktım. Biraz böyle spor yapmak, enerjinizi dışarıya atmak size iyi gelebilir. Kickbox yapmak. Ve geçeceğini unutmayın. Belki biraz arkadaşlardan yardım almak önemlidir. Arkadaşlarla zaman geçirmek önemlidir arkadaşlar. Kafanızı kuma gömmeyin kartı da var. Yani bir şeyler oluyorsa, bir sıkıntılar varsa çözmeye çalışın. Hani yastığın altına, kumun altına gömmemeye çalışın ve bunu çözmeye çalışın diyor arkadaşlar. Evet. Sizler için böyle gözüküyor arkadaşlarım. Uyumlandıysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.